Merhabalar, Çılgın Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gene bugün görmüş olduğunuz gibi şöyle laleli lif, lif diyorum, <laughs> laleli, hep life gidiyoruz. E, laleli yelek modelimin e, şöyle yaka kısmını anlatacağım. Bir önceki videolarımda e, bakarsanız arka koltuk kısmının nasıl kesildiğini, püf noktalarını anlatmıştım. E, şimdi ise şöyle buradan gene merak edenler için, yapmak isteyenler, bilmeyenler için öncelikle burada koltuk kısmını anlatacağım. Aşama aşama nasıl yaptığımı, daha sonrasında ise de şurada yaka kısmını nasıl keseceğimizi göstereceğim. Ne kadar düzgün kesmemiz gerektiğini anlatacağım. Şöyle bakarsanız zaten bu şekilde arkadaşlar, bir önceki videolarımda da bu laleli yelek modelinin arka kol kısımlarını anlatmıştım. Koltuk kısımlarını yani. Şimdi ise dediğim gibi öncelikle koltuk kısmını anlatacağım ve daha sonrasında burada da yaka kesimini anlatacağım. İpim de şöyle kaldı. Umarım anlatmama da yeter. Hepimize kolay gelsin diyorum. Yine anlamadığınız, yapamadığınız yerler olursa yorumlar kısmına da yazarsanız seve seve sizler için anlatırım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şu kenarında şöyle üç tane e, lastiğimin ön kısmının düz durması için üç tane haroşa yaptım. Daha sonrasında bir tespih bir düz lastiğimizi devam ettirdim. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane ön lastiğim var. Burada on dört tane olduğu için koltuk kısmında da yeniden on dört tane lastik yapacağım. Onun için şöyle şişime on dört tane ilmek atacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane şişime ilmeğimi attım ve şöyle çevirdim. Artık yapacağım. Bunu yaparken şöyle göstereyim. Küçük, gene aynı şekilde küçük üç numara şişle yapacağım. Çünkü şöyle de hareket ettirdiğimde masaya değip sizleri de rahatsız etmesin diye. Şimdi burada ilk öncelikle şöyle gene dediğim gibi değiyor ama kusuruma bakmayın arkadaşlar. E, mecbur bir yerde değdirmem <laughs> gerekiyor. Şöyle üç tane kenar düz durması için haroşamı ördüm.
Ben ne yapıyorum? Şimdi haroşamı ördükten sonra şurada e, başladığımdan keseceğim için bunun ilk öncelikle düz olması gerekiyor. Düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Sayıyorum arkadaşlar. Hangisi denk gelirse, burada denk gelirse ona göre ilmeğimi çünkü yapacağım. Öncelikle düzden başlıyorum. Bir düz. Şöyle bir tane ters, bir tane düz. Tersleri önden alıyorum. Düzleri de aslında önden alacağım ama ilk olduğu için ilk birinci sıramı böyle yapıyorum. Bu şekilde koltuk kısmını kaç tane lastik yapacaksak ona göre başlıyoruz. Ve başladığım kadarını da keseceğim. on dört tane, on beş. Burada önde biraz daha arkaya göre fazla kesim oluyor. Tersimi ördüm ve burada bir tane on dördüncü ilmeğim ve buradan bir tanesiyle ikisini birlikte kesiyorum ve kesme işlemini yapıyorum. Geri döndürüyorum. Geri döndürdükten sonra bakın burada tersse ters örgü, düzse düz örgüyle devam ediyorum. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle modelime göre bakacağım ve keseceğim. Ben bu şişimi tamamlayayım. Burada çünkü zor olacak. Tekrar kesme, kesme işleminde tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şu ilmeğimi örmeden takıyorum. Ve şurada üç tane haroşamı yaptım. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Kenarda lastiklerimiz de çok güzel duruyor. Bir ters, bir düz örüyorum. Şöyle değdireyim ki değmesin. Bu lastiğimin de e, tek bir video halinde bu lastiğin nasıl örüldüğünü de anlatmıştım arkadaşlar. Eğer ki yapmak isterseniz bu lastikten de videolarıma bakabilirsiniz. Bir düz, bir ters önden alıyorum. Şimdi on dördüncü ilmeğime geldim ve tekrar buradan bir tanesi on dördüncü ve diğer ilmeğimden alıyorum ve şöyle kesiyorum. Geri dönüyorum ve on dört tane lastiğimi bir düz bir ters olacak şekilde devam ediyorum. Tekrar e, kesme işleminde geleyim. Tekrar buradaki on dört tane lastiğimi öreceğim. Geri geldim. on üçüncü ilmeğimi ördüm. on dördüncü ile diğer bu taraftan bir tanesini daha, ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle modelimi ben e, ortalayana kadar hemen hemen bir on altı on yedi tane ilmek bu şekilde birer birer keseceğim.
Birer tane birer tane on dört tane on üç tane öreceğim. on dördüncü ile buradan bir ilmek alacağım, keseceğim, geri döneceğim. Ta ki buradan on dört on beş tane veya on altı tane modelim denk gelene kadar kesip bitirene kadar yapacağım. Çünkü burada modelim denk gelmesi lazım ki e, fazla belki de bir tane fazla keseceğim. on beş tane de kesebilirim. Amaç bu arkadaşlar. Tek tek birer tane keseceğim ve geri döneceğim. Tekrar lastiğimi öreceğim. Diğer sıramda tekrardan aynı işlemi devam ettireceğim. Farklı bir işlem yapmayacağım burada. Ta ki on dört on beş tane kesim işlemimiz bitene kadar sadece lastik on dört tane yaptığımız lastiği keseceğim, geri döneceğim. Keseceğim, geri döneceğim. Bu şişimi hiç boşaltmayacağım. Şöyle ben bunu da yapayım. Tekrar bir kesim daha göstereyim sizlere. Bir kere daha göstereyim. Şimdi on dördüncü ilmeğimle buradaki ilmeğimden bir tanesini kesiyorum ve geri dönüyorum. Bu şekilde on dördüncü ile buradan bir ilmek alıyorum, geri dönüyorum. Bu şekilde dediğim gibi on beş on altı tane olacak şekilde modelimiz denk gelecek şekilde koltuk kısmını kesiyorum. Ben şimdi kesme işlemi bitene kadar birer tane kesip bitirip tekrardan geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben e, hemen hemen bir modelimi kestim. Şimdi hemen hemen on yedi on sekiz tane ilmek kestim ve şurada modelim denk gelecek şekilde yaptım ve bitirdim. Şimdi sıra sonuna kadar modelimi örerek e, şu ön kol yaka kısmına kesimini göstereceğim. Yaka kısmında da arkadaşlar bir kere keseceğim, bir kere boş gideceğim. Bir kere keseceğim, birinde kesmeden örerek ta ki yakamı belirleyene kadar, yakamda kaç model e, bırakacağıma kadar bu şekilde devam edeceğim. Şimdi koltuk kesim işlemimiz bittikten hemen sonra yakamda da kesmeye başlayacağım. Evet hanımlar, bazen çocuklar böyle e, ses çıkartabiliyorlar. Küçük çocuğum var. Kusuruma bakmayın. Modelimi devam ettiriyorum. Burada önde de arkadaşlar e, yaka kısmında da hep düzdeyken kesim yapacağız. Şimdi ben bunu göstereceğim sizlere.
Şimdi bakın kesiyordum. Bir tane şuradaki düz lastiğimle bu taraftan bir tanesini şöyle ters çevireceğim. Lastiğim düz gelsin diye ve ikisini birlikte keseceğim. Sürekli buradan düz lastiğim ve buradan bir tanesini çevirme işlemi yapacağım. Daha sonrasında hiçbir işlem yapmayacağım. Kesme işlemimiz bu şekilde ta ki e, buradaki yakadaki kısmı yapana kadar. Hemen hemen burada da ben arkadaşlar şöyle e, iki model falan keserim diye düşünüyorum. Artık onu ayarlayacağım. Ama bir gidip bir gelip bir keseceğim. Bir gideceğim geleceğim keseceğim. Bu şekilde devam ettireceğim. Çünkü birden e, her sıramda kesip dümdüz çıkmasını istemiyorum. Her sırada keserseniz e, çok gıcık olabilir. Çünkü benim keseceğim ilmek sayım o kadar çok değil. E, burada nasıl her sırada kesim yaparız onu da söyleyeyim sizlere. E, çok büyük bir yelek, mesela kırk iki, kırk üç, kırk iki, kırk dört beden arasında büyük bir yelek yaptığımızda ilmeğimiz de büyük olacağı için buradaki kesim işlemimiz her sırada keseriz. Öyle olur. Ama şimdi benim burada fazla bir ilmek olmayacağı için kesme yapmayacağım. Şimdi sizlere burayı da göstereyim. Tersini tersten örerek gideceğim. Hiçbir şekilde işlem yapmadan. Şimdi arkadaşlar koltuk kısmına geldim. Koltuk kısmına geldiğimde de buranın e, böyle oval durması için şimdi ne yapacağım ben? Burada beş tanesini öreceğim. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane kalmış. Şöyle bunu da öreceğim ve burayı örmeden, koltuğumun tamamını örmeden geri döneceğim ve burada oval bir e, şekil ortaya dursun diye hepsini düz çıkmayacağım. Daha sonra üç, daha sonra üç ve ikisini birlikte yaparak dümdüz durmasın. Böyle oval bir şekilde durursa daha güzel durur diye e, ben bu şekilde öreceğim. Sizlere de tavsiyem bu şekilde arkadaşlar. Koltuk kesiminiz bitti. İkinci sırasında koltuğun kestiğimiz bu lastiği tamamını örmeden dört tanesini örün geri dönün. üç tanesini örün geri dönün. Daha sonrasında mesela burada üç tane kaldıysa bitirin. Bu şekilde yaparsanız lastikleriniz burada da gayet güzel durur. Ben modelimi tamamlayacağım.
Burada e, şimdiki sıramda, bir önceki sıramda kesme işlemi yaptığım için bu ikinci sıramda kesme işlemi yapmayacağım. Ve bir sonrakinde kesme işlemini yaparken tekrardan sizlere nasıl kestiğimi bir kere daha göstereceğim. O zaman ben e, kesme işlemim gelene kadar öreyim, bir sıra modelimi yapıp tekrardan nasıl kestiğimi göstereyim. Şimdi lastik kısmına geldim. Koltuk kısmına, yani e, koltuk kısmında gene şöyle öreceğim. Ses çıkartmasın diyorum ama gerçekten kusuruma bakmayın. Bazı imkanlardan dolayı çıkıyor. Şöyle burada tekrardan bir üç tanesini öreceğim. Burada iki, üç, dört, beş tanesi kaldı. Geri dönüyorum. Bakın beş tane ilmeğimi örmeden geri döndüm ve tekrar devam edeceğim. Şimdi buradaki sizlere şurayı örüp ön yaka kısmını göstereceğim. Nasıl olduğunu şöyle takıyorum ve lastiklerimi ördükten sonra devam edeceğim. Ben burayı da sizleri sıkmadan şöyle yaka kısmına gelene kadar öreyim. Bakın burayı şöyle zaten belli oluyor. Dönmeye başladı, yuvarlanmaya başladı koltuk kısmı. Ördüm geldim. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle göstereyim. Bir tane lastiğim, düz lastiğim ve buradaki ilmeğimden bir tanesini şöyle değiştiriyorum ve düz lastiğimin düz olanı ön tarafa geliyor ve ikisini birlikte keserek kesme işlemim bu şekilde devam ediyor. Ben ta ki bir sıra boş, bir sıra keserek e, kesim işlemimi tamamlayacağım ve daha sonrasında ne kadar kestiğimi, nereye kadar ördüğümü, yakamın nasıl durduğunu, koltuk kısmının nasıl oval durduğunu hepsini modelim ortaya çıktığında sizlerle göstereceğim. Şimdi ben burada hem koltuk kısmını hem de yaka kısmını kesim aşamalarını bu şekilde bitireceğim hanımlar. Daha sonrasında göstereceğim. Dediğim gibi burada yaka kısmında bir kere kesiyorum. Bir sıra boş gidip geliyorum. Tekrar kesiyorum. Bir sıra gidip gelip tekrar kesiyorum. Ta ki hemen hemen ben şöyle falan keseceğim. Yaka kısmımı ve koltuk kısmımı da bu şekilde döndüreceğim. Burada iki kere daha döneceğim. Bu şekilde tamamlayayım. Daha sonrasında tekrardan geleceğim.
Evet arkadaşlar, ben şöyle yeleğimi bitirdim. Kesme işlemini de yaptım. Bir gittim geldim kestim bu şekilde bakın. Koltuğumu da şöyle burada da döndüm. En azından böyle yuvarlak bir şekil aldı. Şöyle ben bir karış kendi karışımla bir karış ördüm. Bir iki sıra daha örüp git gel yapıp daha sonra kesme işlemini yapacağım. Sizlere yakanın da ne kadar böyle muntazam durduğunu, birden böyle kesip çıkmadım. Bakın görüntü ne kadar güzel oldu. Sizlere de tavsiyem bu şekilde kesmeniz. Modelim benim toplamda bir, iki, üç, dört, beş modeldi. Bir modelini koltukta kestim. Şöyle iki modelini de yakada kestim ve geride bir, iki modelim kaldı. Şöyle göstereyim. Yaka işlemimiz de bu şekilde. Sizlere tavsiyelerim de e, bu kadar. Şöyle elinizde birer karış olduktan sonrasında bir iki sırada fazla yaparsanız e, koltukta böyle olur. Düzenli durur. E, sizlere bir tek e, bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Lastiklerimiz şöyle uzadığı için, burası haroşa lastikler uzadığı için ben lastiğimden de arada, şurada yakadaki lastiğimden de koltuktan da arada örmeden geri döndüm ki böyle sünme yapmadı. Şöyle göstereyim sizlere de. Biraz tabii bakarsanız şu şekilde oldu. Sünme işlemi yapmadı. Ee, sizlere bir püf noktası daha söyleyeyim. Koltukları nasıl ayarlıyorum ben? Şöyle lastikten tuttuğum zaman bir mil boyu oluyor. Yeterli. Şöyle lastik, lastiğin tamamından tutup da şöyle dört parmakta yaptığım zaman ideal boyutta oluyor. Normal boyutunu ben bu şekilde ayarlıyorum. Şöyle e, bir izleyicimiz ipimin rengini, markasını sormuştu. Nako Şenet kullanıyorum ve renk olarak da renk olarak da altmış altı seksen dört. Gerçekten ip o kadar yumuşak ki anlatamam. Örülüşü de çok güzel. Bu şekilde onu da söylemiş olayım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. E, kafanıza takılan yerler olursa yorumlarda da bana yazarsanız ben size mutlaka geri dönüş yaparım. Kesmesinde olsun, modelin zaten anlatımı laleli, laleli yelek modeli dediğiniz zaman videolarımda da var. Yaka kısmında, koltuk kısmında, arka kısmını da anlatmıştım. Ön kısmını da anlattım. Dediğim gibi aklınıza takılan yerler olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.